Merhaba gençler. Şimdiki dersimiz e, hücre konusu. E, hücre konusuna başlayacağız ve e, hücre ile ilgili yapıları tanıyacağız, görevlerini tanıyacağız. E, isterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar, hücre yapı olarak nasıl, hangi canlılarda, ne durumda, çeşitliliği nasıl, onlara bakalım. Bir kere genel hücre bilgisi verelim biraz isterseniz. E, bütün canlılar biliyorsunuz hücreli yapıdadır ve canlının e, metabolik olaylarının, yaşamsal olayların geçtiği e, yer neresidir? En küçük yapı birimi hücredir arkadaşlar. Birçok yaşamsal olay burada gerçekleşiyor. Ve daha önceden hatırlayınız demiştik ki canlılar hücreli yapıdadırlar geçen konularda. E, hücreli yapı ortak bir paydadır canlılarda ama tek hücrelik ama çok hücrelik sonuçta var. Hücreler farklı canlılarda yapı ve görev açısından çeşitlilik gösterebilirler. Ee, evet, yani prokaryot hücre, ökaryot hücre, bitki hücresi, hayvan hücresi gibi böyle çeşitlilik gösterebilir. Arkadaşlar, bilim tarihinde bilim insanları e, hücreyle ilgili birçok çalışmalar yapmışlar. Özellikle mikroskobun keşfinden sonra daha da bilgileri geliştirmişler ve bir e, hücre teorisi kurgusu yapmışlar. Ve bu hücre teorisinde hücreyle ilgili söylemler geliştirmişler. Hücreyi tanıtıyorlar. Şöyle e, içerik e, hücre teorisinde arkadaşlar. Tüm canlıların hücreli yapıda olduğunu söylüyor ama tek ama çok hücreli. E, temel yapı birimi olduğunu söylüyor. İşte her hücrenin bir önceki hücrenin bölünmesinden oluştuğunu, oluşa geldiğini söylüyor. Hücrelerin bağımsız ya da e, işte birbirlerine bağımlı, bağlı iş bölümü şeklinde birlikte yaşadıkları, olabildikleri söyleniyor. Çok hücrelerde mesela birbirlerine bağlıdır hücreler, özelleşmiştirler. Sonra canlının kalıtım materyalinin hücrede olduğunu ortaya koyuyorlar. Bu çekirdekte ya da prokaryotlarda, sitoplazmada. Bu hücre teorisi böyle arkadaşlar. Hücreye ilişkin bazı bilgileri o zamanlar ortaya koymuştur. Bugün halen de geçerlidir teori olmasına rağmen. Hücreye dair bize global olarak bazı bilgileri veriyor. Ve arkadaşlar bu bilgilerin ışığında bilim insanları daha sonradan hücreleri prokaryot ve ökaryot diye model olarak ikiye ayırdı gelişmişlik durumuna göre. Bu prokaryot hücreye bakalım isterseniz. Bu prokaryot hücre arkadaşlar basit ilkel yapılı hücredir. Hücrelerin atası diyebiliriz. Ee, çok eskiden beri bilinen bir hücre modelidir bu. Ve iki ana kısımdan oluşuyor. Ee, zar ile sitoplazmadan oluşuyor arkadaşlar hücre, e, prokaryot hücre. Şöyle bir zarı var, bir de şöyle boşluk sitoplazması var.
E, şu boşluğu dolduran sitoplazması var. Ve çekirdeği bulunmuyor arkadaşlar. Çekirdek sitoplazmada bulunuyor serbest halde. E, bu arada zarlı organelleri yine yok arkadaşlar. Bu şeyin, prokaryot hücrenin bir tek zarsız organel olarak şu ribozom bulunuyor arkadaşlar bu hücrelerde. Görüyorsunuz şurada bir prokaryot hücre var. İçerisinde e, ribozomu var tabii ki. Ribozom zaten tüm hücrelerde bulunuyor. Tabii bu arada hücre çeperi bulunuyor bu prokaryot hücrelerde ve bu prokaryot hücrelerde arkadaşlar hücre çeperinin yapısı değişebilir. Bakterilerde ve arkelerde örneğin fark gösteriyor. E, kimyasal yapı aynı değil. Ayrıca şöyle bir genelleme yapabiliriz arkadaşlar. Tüm prokaryotlar e, tek hücreli yapıdadır diyebiliriz. Bunu unutmayınız. Yani çok hücreli bir prokaryot hücre söz konusu değildir. Bu prokaryot hücrenin sitoplazması ne olabilir? R N A olabilir. İşte enzimler, proteinler, yağlar, glikojen depoluyor bunlar. Sitoplazmalarında glikojen bulunur. Efendim işte A T P bulunur tabii ki. A T P'yi orada üretiyorlar. Su olur, mineral olur arkadaşlar. Yani kısacası organik ve inorganik birçok maddeye bu sitoplazmada rastlıyoruz. Ve bu prokaryotlara örnek olarak arkadaşlar bakterilerle arkeleri veriyoruz. Yani bu iki grup nedir? Ee, bu iki alem e, şey arkadaşlar prokaryot hücreye örnektirler diyoruz. Burada bir prokaryot hücre şekli var. İsterseniz bunu bir inceleyelim. Bu bir bakteri arkadaşlar. Bir kamçılı bakteri görüyorsunuz. Bu kamçı ile e, sınır, sınırda da olsa hareket edebilir. E, sitoplazmasındaki küçük D N A parçalarına plazmit diyoruz. E, en dışında patojen bir bakteri ise şöyle e, bir kapsülü olabilir bakınız. E, şurada şu mavi halka dışını saran kapsül. Bu hastalık yapanlarda bulunuyor. Şu tüm bakterilerde bulunuyor ya da tüm prokaryotlarda hücre duvarı. E, hücre zarı yine evrensel bütün prokaryotlarda, hatta yeryüzündeki tüm hücrelerde bulunuyor hücre zarı. Mezozom arkadaşlar hücre zarının yaptığı iç kıvrımlara diyoruz. Oksijenli solunum yapanlarda bulunuyor. Bakın şurada da not olarak geçiyor. Mezozom e, hücre zarının iç kıvrımları. Üzerinde E T S dediğimiz elektron taşıma sistemi var. E, aerob dediğimiz oksijen solunum yapanlarda e, görünüyor. Diğerlerinde anaeroblarda yok. Ve bazılarında klorofil pigmenti olabilir. Şurada iç zar üzerinde e, fotosentetik olanlarda örneğin mavi yeşil alglerde bulunur ve fotosentez yaparlar.
Ve e, ribozom organeli var. Tabii ki protein sentezi yapıyorlar. D N A'ları arkadaşlar görüyorsunuz. Şurada nükleer bölge dediğimiz e, bölgede bulunuyor. Halkasal D N A'ları, dairesel D N A'ları. Bu arada hepsinde olmasa da şöyle pilus dediğimiz uzantılar olabiliyor. Bu piluslar mesela kok, yuvarlak bakterilerde bulunuyor. Kok şeklinde olanlarda. Ama e, önemli bir kısım bakteride var piluslar. E, değerli arkadaşlar. Bu bir prokaryot hücrenin işte e, genel şekli bir bakteri örneği arkadaşlar. Olabilecek yapılar bunlar. Görüyorsunuz. Zarlı organel ve e, çekirdek bulunmuyor bu prokaryot hücrelerde. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ökaryot hücre. Ee, ökaryot hücre tabii ki daha gelişmiş bir hücre. Ee, bu ökaryot hücre. E, çünkü daha karmaşık bir yapısı var. Bakın burada iki tane ökaryot hücre örneği var. Bir kere zarlı organeller var arkadaşlar bakın. E, hücre e, bir takım e, zarlı organeller çekirdekten oluşuyor. Bunlar şeyde yoktu prokaryotlarda. İsterseniz baştan alalım. Hücre zar, sitoplazma ve çekirdek diye üç kısımdan oluşuyor. Yani burada çekirdeğe dikkat. Öbüründe yoktu prokaryotta. Zarlı organel öbüründe yoktu yine. Burada var. D N A nerede arkadaşlar? Çekirdek içerisinde saklı bulunuyor. Ve örneğini verelim bu ökaryot hücreye örnekler. Tüm protistler arkadaşlar, tüm mantarlar, tüm bitkiler, tüm hayvanların hücreleri nedir? Ökaryot hücre yapısındadır. Şöyle gelişmiş bir hücre yapısındadır. O zaman buradan şöyle bir çıkarımda bulunabiliriz. Ökaryot hücre tek hücrelilerde de rastlanıyor, çok hücrelilerde de rastlanıyor. Yani tüm e, ökaryot hücre, ökaryot hücre sadece e, çok hücrelilerde bulunur diyemeyiz. Tek hücrelilerde de e, ökaryot hücre yapılaşması var. E, demin prokaryotların tamamına tek hücreli demiştik. Ama burada tüm çok hücreliler ökaryot hücre yapısındadır diyemiyoruz. Ya da tam tersi e, demiyoruz. Çünkü bazı tek hücrelilerde çok hücrelilerde ökaryot hücre yapısında olabilirler. Herhalde anlaşılmıştır inşallah. Ee, ve arkadaşlar işte burada örnek vermişiz. Bakın tek hücreliler bunlar ökaryottur. İşte ökaryot tek hücreliler. E işte diğer çok hücreliler e, örneğin tüm e, bitkiler, hayvanlar e, çok hücreli ökaryotturlar. Tüm çok hücreli canlılar ökaryottur diyebiliriz ama arkadaşlar. Örneğin tüm çok hücreliler derken şu bitki ve hayvanları kastediyoruz. Evet, bunlar ökaryotturlar. Ve burada ökaryot hücreleri görüyorsunuz. Ee, arkadaşlar bunlar bitki ve hayvan hücreleri. Bu bitki ve hayvan hücrelerinin e, Şeklini daha sonra da ele alacağız, yapılarını, organellerini. Ama burada şunu görüyoruz. Çekirdek, zarlı organeller, karmaşık bir yapı. Burada da aynı şekilde. Hatta burada hücre çeperi var. İşte büyük koful var, merkezi koful. Ondan sonra plastitler var, işte kloroplast gibi. Bunlar arkadaşlar bitki ve hayvan hücresi. Şu hayvan hücresi, şu da bitki hücresi. Dolayısıyla bu hayvan hücresiyle bu bitki hücresi ökaryot hücrelere örnek diyoruz arkadaşlar. Şimdilik bunları bu kadar değinelim. Daha sonra döneceğiz bunlara. Ve sevgili arkadaşlar bu hücresel yapıları şimdi ele alıyoruz dıştan içe doğru. Nedir? Hücre zarıyla başlayacağız. Çünkü bir e, hücre en dışta zar, sonra sitoplazma, sonra çekirdekten oluşuyor ökaryot hücre. Biz e, hücre zarıyla başlayalım arkadaşlar. E, buna e, plazma zarı da diyoruz hücre zarına ve hücre zarı arkadaşlar sitoplazmayı dıştan çeviriyor. Canlı, esnek, seçici geçirgen bir yapısı var. Yani canlı bir yapısı var. Akıcı bir yapısı var hücre zarının. Şeffaf bir yapısı var bu arada. Protein, yağ ve karbonhidrattan oluşuyor arkadaşlar. Ee, bu protein, yağ ve karbonhidrattan en çok protein bulunuyor. Bakınız yüzde elli ila elli beş civarında ne var? Ee, protein var. Ee, işte kırk küsürlerde yağ var, fosfolipid ve kolesterol olarak. yüzde üç ila beş civarlarında da karbonhidrat var. Şimdi bunlar arkadaşlar şurada bir görelim isterseniz. Bakın bu hücre zarının elektron mikroskobundaki görüntüsüdür ve e, akıcı mozaik zar modeli olarak bu tanımlanır. E, bu model e, ya da buna biz şey diyoruz, e, Singer-Nicolson modeli diyoruz. E, hücre zar modeline. Şöyle çift katlı arkadaşlar fosfolipid var. Şunlara ne diyoruz? Şunlar fosfolipidler. Tamam mı? Çift katlı fosfolipidler e, ve bunların şu top gibi baş kısmı ve kuyruk kısımları var. Şu baş kısımları e, hidrofiliktir arkadaşlar. E, suyu seven. Burada bakın şurada göstermişiz. Gliserol bulunuyor baş kısmında. Şu kuyruk kısmında ise yağ asitleri bulunuyor. E, orası da e, hidrofobiktir. Çift katlı bu fosfolipid tabakasında. Şöyle proteinler var. Şu mor olanlar bakınız proteinler. Şu açık yeşil olan arkadaşlar kolesteroldür. Bir çeşit yağdır o da. Şöyle kanal proteinlerini görüyorsunuz. İntegral proteinler diyoruz. Başka bir protein türü bakın burada var. Taşıyıcı proteinler olarak yer alıyor bunlar. Sonra glikoproteinler var bakınız. Çok çok önemli. Bu glikoproteinler arkadaşlar hücre zarının bekçisidirler bunlar.
Bunlar karbonhidrat ve e, proteinlerin bir araya gelişiyle oluşuyorlar. Görüyorsunuz şu kısmı karbonhidrat, glikoz, şu kısmı protein, gömülü proteinler ve bunlar hücre zarında bekçilik yapıyor, tanı yapıyor. Hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Antijen özelliğini ortaya koyuyor bu glikoproteinler. Reseptörlük yapıyor. Kan gruplarının belirlenmesine yardımcı oluyor e, glikoproteinler. E, hatta bunlar eğer bozulur ise örneğin şeker hastalarında bunlara reseptör diyoruz. Şu ikili yapıya, protein ve karbonhidrat yapısına, glikoproteine. O zaman tip iki diyabet dediğimiz e, şeker hastalığı ortaya çıkıyor. Tip iki şeker hastalığı ortaya çıkıyor. E, ve e, hücre zarının akıcı mozaik zar modeli böyle arkadaşlar. Umarım anlamışsınızdır. Şimdi gelelim e, diğer e, hücre zarıyla ilgili söyleyeceklerimize. Pardon, şuradan geçelim. Ve arkadaşlar glikoproteinleri demin söyledim size yaptığı işleri. Yani hücreye girecek maddeleri denetliyor. Çünkü hücre zarı için ne dedik arkadaşlar? Seçici geçirgen dedik biraz önce. Bu glikoproteinler seçiyor. Her şeyin geçmesine izin vermiyor. Tanı görevi yapıyor bu glikoproteinler. Bu arada virüsleri falan tanımada kullanılıyor. İşte günümüzde koronavirüsünün mesela A C iki denilen e, reseptörle bağlandığı söyleniyor glikoproteinlere. E, güncel bir konu olarak söyleyeyim. Alveolların zarında glikoproteinler kan grubu tetkikinde işe yarıyor arkadaşlar. Antijen olarak. Orada ya varlar ya da yoklar. Örneğin A B antijenleri varsa A B grubu oluyor. Sadece biri varsa ona göre grup ortaya çıkıyor. Yok, hiç yoksa sıfır grubu oluyor ya da R H antijeni falan olabilir. R H pozitif negatif gibi. Ve arkadaşlar komşu hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor demiştik glikoproteinler. Bu arada glikolipidler ise e, glikoz yani karbonhidrat ve lipidden oluşuyor. Bunlar da işte biraz önce isterseniz o şeklimize bir daha bir dönelim e, arkadaşlar. E, bu şeklimizde şurada bir daha glikolipitlere de bakalım. Bakınız e, bunlar fosfolipid. Bunlara bağlı ne var? E, karbonhidrat var ve bu yapının, şu yapı ve şu top gibi olan yapının adı nedir? E, glikolipittir. Ve bu glikolipitler de arkadaşlar ne işe yarıyorlar bunlar da? Yağda çözülen maddelerin bu hücre zarından geçişine yardımcı oluyor bunlar da glikolipitler. Dolayısıyla e, bunlar e, A D E K vitaminlerinin geçişini kolaylaştırıyor. Yağ çözüler dediğimiz eter, alkol, kloroform onun geçişini sağlıyor. Steroid hormonlar dediğimiz östrojen, testosteron, progesteron, kortizol, aldosteron gibi hormonların geçişini kolaylık sağlıyor. Ayrıca bazı bakteri ve toksinlerin işte reseptörü olarak görev yapıyor glikolipidler. Dolayısıyla bunlar da glikoproteinin yardımcılarıdır diyebiliriz. Ee, hücre zarında geçiş e, işleriyle uğraşıyorlar. Ve arkadaşlar hızla devam ediyoruz. Hücre zarının görevlerine gelelim şimdi. Genel olarak hücre zarının ne gibi görevleri var onlara bakın. Bir kere şekil veriyor, koruyor, hücre içeriğinin dağılmasını engelliyor. Madde alışverişi yaptığı en önemli işlerden bir tanesi arkadaşlar. En başta bu. Maddelerin taşınmasında enzimleri bulunduruyor. Aktif taşıma ve kolaylaştırılmış difüzyonda. Ozmotik dengeyle ilgisi var. Çünkü madde alışverişini sağlıyor. Su, şeker, tuz vesaire monomerler. O yüzden ozmotik dengeyle tabii ki ilgisi var. Hücre içindeki ozmotik dengeyle. Ee, hücrelerin birbirini tanımasını sağlıyor. Biraz önce bahsetmiştik. Lipoproteinler yapıyor bunu. Sinir hücrelerinde mesela uyarı iletimi sağlıyor. A T P az enzimi bulunduruyor. Aktif taşımaya yol açıyor. Ee, egzositozda bir maddenin arkadaşlar hücre dışına atılımına yardımcı oluyor. Büyük bir maddenin egzositozu belki bilirsiniz çoğunuz. Endositozda bir maddenin alınmasına yardımcı oluyor. Hücre zarı yalancı ayaklar oluşturarak, pinositik cepler oluşturarak. Bunlar hücre zarının görevleri arkadaşlar. Yalnız bu hücre zarından hangi maddelerin geçişleri daha öncelikli oluyor ona bir bakalım isterseniz. Bir kere e, şu büyük moleküller arkadaşlar, nişastalar, glikojenler, proteinler, dimerler, trimerler, tetramerler geçemiyorlar hücre zarındaki porlardan. Por yani hücre zarındaki delikleri kastediyoruz. Ama hücre zarındaki deliklerden, porlardan oksijenler, karbondioksit, amonyak, su, glikoz, çeşitli amino asitler, birçok monomerler, yağ asidi, gliserol, vitamin vesaire geçebilir arkadaşlar. Bunlar monomer yapıda çünkü. Fakat bunların da geçiş üstünlüğü var. Örneğin bu amino asitlerin iki karbonlusu altı karbonluya göre daha kolay geçiyor. O yüzden küçük moleküllerin de geçiş üstünlüğü kendi aralarında karşılaştırırsak birazcık tabii ki fark edebilir. Yağda çözünen vitaminler daha kolay geçiyor suda çözünenlere göre. Ee, ve yağ çözücüler kolay geçiyor arkadaşlar. Bu eter, aseton, kloroform, benzen gibi. Bunlar direkt hücre zarını basıp geçiyorlar. Ee, nötr atomlar hücre zarından daha kolay geçiyor yüklülere göre. Yüklülerde de negatifler pozitiflere göre daha kolay geçiyor. Demek ki en kolay nötrler, sonra negatifler, sonra diğer e, pozitif yükler geçebiliyor. Ve sevgili arkadaşlar tahtamızı siliyoruz, mini tahtamızı ve şurada bir sorumuz var, ona bakalım. Ee, aşağıda verilenlerden hangisi hayvan hücresi diyelim bunu arkadaşlar. Hayvan hücre zar yapısında bulunmaz. Protein, kolesterol, selüloz, yağ ve karbonhidrat. Arkadaşlar hücre zarında protein var mı? Var. Kolesterol var mı? Hayvan hücre zar yapısında var. Biraz önce şekilde görmüştük. Selüloz var mı? Yok. Selüloz hücre çeper yapısında bulunuyor. Hücre zar yapısına katılmaz bu bir polisakkarit.
Peki yağ var mı hücre zarında? Var. Fosfolipitleri hatırlayın, kolesterolü hatırlayın. Karbonhidrat var mı? Var. yüzde üç ile beş arası karbonhidrat var demiştik. O yüzden burada bulunmaz diyor. Bulunmayan istiyor. Selüloz arkadaşlar. Hücre zarının yapısında selüloz bulunmuyor diyoruz. Ve değerli arkadaşlar hücre çeperlerine gelelim hücresel yapılardan. Arkadaşlar bunlara hücre duvarları da diyoruz. Bu hücre duvarları işte bitkilerde bulunur. Ee, bitki hücre çeperi bu selüloz adını alır. Mantarlarda bulunur. Bu kitin adını alır arkadaşlar. Ee, bakterilerde bulunabilir. Peptidoglikan adını alıyor. Böyle farklı örnekler var. Daha da bu örnekleri çoğaltabiliriz. İşte algleri falan da örnek verebiliriz. Ama şu bir gerçek ki hayvan hücrelerinde çeper bulunmuyor arkadaşlar. Ve e, baktığımızda bitki hücre çeperi cansız, sert, dayanıklı ve tam geçirgendir. Bu bitki hücresi arkadaşlar. Bitkilerde endositozu engeller. E, bölünmede boğumlanmayı engeller bitki hücre çeperi. Tam geçirgendir ve üzerinde geçitler vardır. Plazmodezma da diyoruz. E, bitki hücresinin turgor halinin devamını da sağlar. Direnç de sağlar. E, bitki hücre çeperi. E, bu mantar hücre çeperi arkadaşlar karbonhidratlardan hatırlarsınız. Azotlu bir polisakkaritte. Bu bakteri hücre çeperi de peptidoglikan dedik. Bu da e, amino asit ve e, şey yapılı arkadaşlar, glikoz yapılı, yani karbonhidrat yapılı e, oluyor bakteri hücre duvarı. Ve burada arkadaşlar bir soru var, isterseniz o soruya bir bakalım. Hücre çeperleriyle ilgili olarak böyle bütün hücre çeperlerini kastediyor. Hangisi doğru değildir bunların hepsiyle ilgili? Bitki hücre çeperi bir yapı polisakkaritidir. Evet, selüloz bir yapı polisakkaritidir. Bakteri hücre çeperi selüloz yapılıdır diyor. Oysa burada ne dedik? Peptidoglikan yapılır. Cevap bu oluyor arkadaşlar. Hücre çeperinin tamamı, hücre çeperlerinin pardon tamamı hücreye direnç sağlar. Doğrudur. Direnç sağlamlık verir. Bitki hücre çeperi geçirgendir. Evet, tam geçirgen demiştik. Hayvan hücrelerinin bulunmaz. Evet, bulunmaz demiştik. Cevap Bursa arkadaşlar. Ee, diyoruz. Ve gelelim arkadaşlar şimdi sitoplazmaya. Şimdi sitoplazma arkadaşlar hücre içi boşluğu dolduruyordu. Ee, ve hücre içerisindeki bu boşluğu dolduran bu sitoplazma yarı ak- akışkan kıvamda arkadaşlar. Yani yumurta akı kıvamında diyoruz. Buna yarı kolloidal da diyoruz. Ne katı ne ne tam katı ne de tam sıvı şeklinde. Yani Ve eğer organelleri ayıklarsak sıvı kısmına sitozol diyoruz arkadaşlar sitoplazmanın. Ve e, sitoplazmaya baktığımızda en çok yapısında su bulunuyor arkadaşlar. E, hücreden hücreye oranı değişse de su oranı çok yüksek sitoplazmada. Bunun yanı sıra burada gördüğünüz organik birçok madde var. Protein, yağ, karbonhidrat, vitamin, hormon, R N A, A T P, enzim, su, iyonlar, bir sürü madensel tuzlar, asitler, bazlar, birçok şey sitoplazmada organik, inorganik madde bulunabiliyor. Demek ki sitoplazmanın bileşiminde her türlü birçok maddeye rastlıyoruz. Her türlü olmasa da organik, inorganik hücreye gerekli olan veya hücrenin bir takım metabolizma artıkları burada bulunabiliyor. Ve arkadaşlar sitoplazma hayatsal olaylara yataklık yapıyor, mekan oluşturuyor. Örneğin solunum, fotosentez, beslenme, sindirim, boşaltım olayları sitoplazmada gerçekleşen yaşamsal olaylardır. Ve bu sitoplazmanın da arkadaşlar e, durumu budur. Gelelim e, organellere. Arkadaşlar organeller derken organelleri e, gruplandırıyoruz. Zarsız organeller, tek zarlı organeller ve çift katlı zarlı organeller diye üç grupta, üç ana grupta topluyoruz aslında. E, bu organeller e, hücre içerisinde, özellikle ökaryot hücrelerde tabii, özelleşmiş belli bir yapıyı e, üstlenmiş yapılara diyoruz. Organel diyoruz. E, ve zarsız olanlarına baktığımızda, zarsız organellere e, tek zarlı ve çift zarlı dedik biraz önce. Zarsızlar arkadaşlar ribozom ile sentrozom oluyorlar. E, tek zarlılar endoplazmik retikulum, ondan sonra e, Golgi, efendim lizozom, e, peroksizom ve koful çeşitleri nedir? Tek zarlı organellerdir. Çift zarlılar arkadaşlar mitokondri ve plastitler. Başta kloroplast nedir? Çift zarlı organellerdir. E, ve bu organeller arkadaşlar bu dersimizde değil de bir sonraki dersimizde ele alacağız. Bu nedenle bu dersimizi şimdi bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.